Bültende en güvendiğiniz maçlara biz banko maç diyoruz. En çok bu bültende oranları itibariyle, iki takımın birbiriyle kıyaslandığında kalite farkı itibariyle, form durumu itibariyle bütün kriterleri, psikolojik, moral faktörler, fizik kondisyon faktörler hepsini göz önüne aldığınızda bültende çok sayıda maç var. Çok sayıda ligden çok sayıda maç var. O liglerden, o maçlardan bazılarına biz diyoruz ki bunlar banko. Yani ben en çok bunlara güveniyorum. Bunların tutma olasılığı yüksek. Maç bilememe, yanlış tahmin yapma şansını size tanır sistemli oyun. Ee, ve bu da bir maliyettir. Bu maliyeti düşürmek için bazı maçları banko seçerseniz, yani bu maç tutsun, bu maç tuttuktan sonra diğerleri sistem oyununda kombine edilsin bu maçın üstüne dediğinizde bu tabi kupon sayınızı düşüreceği için maliyetinizi düşürür. E, netice itibariyle e, banko maçta diğer maçlar gibi oranları aynı şekilde çarpılarak hesaplandığı için siz kaç maçı alt alta işaretlemişseniz bir kuponda veya bir kupon kombinasyonunda getiriniz o kadar olacaktır.